Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün karşınızda Silkroad'un yeni bir bölümüyle daha sizinle beraber olacağım. Şimdi arkadaşlar Avrupa'dayız. Ananı satayım o ne lan? Ne oluyor oğlum? Dur lan bir şey. Bir dakika, bir şey oldu. Ha. <laughs> Şimdi şu Giant'ı bir geberteceğim arkadaşlar. Şunun bir icabına bakacağım. Bunların görevi var. Ee, ananı satayım. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmem. Hayır. Ha. Tamam. Şimdi bunların görevini yapacağız arkadaşlar. Ve şöyle bir ş- anasını satayım. Burnum kaşındı. Şu görevleri de hallettikten sonra eğer yine oyun beni atmazsa bakalım artık buradan kurtulacağız. Yani şöyle, yani şu bölgeyi komple bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hani benim amacım o. Gel lan geber. Ben bunları değil de daha çok Selenes Lion'lara gitmek istiyorum ya. Kes şunları. Böyle oh maşallah maşallah. Gel kardeşim. Şöyle Selenes'lerde kasılalım. Ya Selenes'lerde kasılmak daha iyi. Hem levelleri daha yüksek. Yani niye gidip de ananı satayım ya. Aa! Saldır. Heh, bunlar daha iyi. Şöyle ananı avradını. Hayır. Aa! Ölme. Tamam öl artık ya. Hey! Kardeş sen bir aradan çık. Benim canımı sıkma. S G kardeş. Sen gel gel. Seninle bir hesabımız var bizim. Senin ben ananı avradını. Hey. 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 Bak. Hey oğlum bu, bu Avrupa'nın yaratıkları da fazla vuruyor ha. Ne lan bu? Hey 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 hey. Sakin ve relax. Geber. Allah aşkına öl ya. Kanka sen de bir aradan git sen. Senin burada ne işin var? Anasını satayım. Bunların burada ne işi var? Kardeşler siz de hızlıca bir geberin. Ha, şöyle güzelce bir ölün. Bir zahmet. Bir geberin. Değil mi yani?
Gel. Sen de bir öl. Güzel güzel, bunları da gebertelim ki Selenesler bir arada çıksınlar yani. Güzel. Devam. Şu Selenesleri bir keselim. Zaten bunların görevleri çıkıyor. Bunların iki tane görevi var bu arada. İkisini de bunda yapabiliyoruz. O güzel oluyor. O yüzden şöyle. Ha. Güzelce ne? Bak şurada hemen kes şunu da. O elit galiba ama benim işime yarayan bir elit değil maalesef. O yüzden çok da umurumda değil açıkçası. Gel. Yani o gitsin de şeylere. Sonra anasını satayım gitmiyor. Böyle enayi enayi kalıyor. Şurada bir şey gördüm gibi geldi. Gözüme çarptı bir. Allah Allah. Sanki bir gözüme çarptı böyle ama. Allah, ben burayı gömerim yani ya. Neredesin oğlum ya? Allah Allah. Arkadaş biz seni sürekli böyle takip edecek miyiz ya? Ben, sen mi beni takip edeceksin, ben mi seni takip edeceğim? Petçim yani, ayıp oluyor ama ha. Güzel. Şu Selenesler daha iyi. Hem daha fazla eks veriyor hem de iki görevi de bunlarda yapabiliyoruz yani. Daha iyi oluyor bizim için. Selenesler gelin bakalım. Oh. Güzel. Vallahi bayağı topladık yine. Gel kardeşim hemen geber. Tamam, Seleneslerin yeri burası. Güzel. yirmi oldu. Vallahi Selenes'in yeri burası gibi duruyor. Aynen. Şu yukarı taraflar Selenes'in herhalde. Aynen. Şöyle hem şunları bir keselim de daha iyi olur. Kes şunu da. Kes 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 kes.
Oo. Devam, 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 devam. Devam, devam, yapıştır. Yapıştır. Oo. Vallahi var ya, böyle böyle kasılırız yani. Abi her zaman şöyle yükseklerin olduğu yerde kasılmak daha iyi. Şöyle hemen şunları da ya hem fazla eks veriyor hem de güzel oluyor. Ama iki görevi de burada yapabiliyorum yani. Hani bir sorun olmuyor. Bak bitti bile yani. otuz iki yaptık bile görevi. Güzel. Devam. Devam, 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 devam. Hiç. Bir de bizim bu Keko işi bir arada bir alsa görevleri çok daha iyi olacak ama görevleri almıyor. Biraz böyle zorlanıyor alırken. Şöyle otuz beş. Diğerinden yirmi yedi tane olmuş daha. Daha diğerinden yirmi yedi tane olmuş. Hey. Hadi kanka. Devam, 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 devam. Şunları şöyle bir keselim. Heh. Bu çöp değil mi? Aynen çöp. Ona gerek yok. Şunu bir kes. Git ona. Aferin. kırk iki tane oldu. Ama diğeri çıkmadı daha. Ya şunu bir şuradan bir keselim de. Şu keko bir gelmesin yani. Ha daha bundan yirmi dokuz tane olmuş. Hey. otuz daha. Hey. Vallahi Lion Fragment biraz daha uzun süreceğe benziyor. Yani çok mu sürer uzun? Ya. Hani bir düşündüm de. Ya. Şurayı vur. Güzel.
Şöyle şu taraflara doğru bir... Heh. Güzel. Devam. otuz üç oldu. Gel şunu da bir keselim. Şimdi arkadaşlar zaten bunu bitireceğiz. Sonra burası var. Burayı da bitirmemiz lazım. Sonra karşıya geçeceğiz. Yani bizim burayla işimiz bitecek. Şöyle güzelce ne? doksan eksi oldu lan bu arada. Ben burada aslında bir level atlarım. Tamam mı? Leveli atlatırım. Ondan sonra giderim. Daha iyi olur. Diğer görevi de level atladıktan sonra yaparım. Daha güzel olur. Şöyle kes, boş yapma. Şöyle güzelce ne kes. Ha. Şu görevi bitsin de. Ondan sonrasına bakacağız artık. Yani şu görev ama bitsin yani. Şu anda istediğim şey şu görevin bitmesi yani. Geber. Geber. Güzel. Vallahi doksan bir oldu ex. Gel canım Selenes'cim, seni de alalım. Seni de şöyle bir alalım. Oo, Giant çıkmış. Giant çıkmış. Aga. Giant kesilir. Evet, bana geldi. Harika. Evet. Zerkim de yok. Harika. İki kere harika. Ölmem ölmem. Ölmem. Dur lan, ölürüm belki. Sonra anasını satayım. Uğraştırır durur beni ya. Oğlum bunlar niye bu kadar böyle öküz gibi vuruyorlar ya? Hani bunlar normal vurmuyor ya. Şimdikiler ne güzel vuruyor lan. Bunlar insan dışı vuruyorlar hani böyle hayvan ya bu. Ya da hayvan da. Böyle bir şey olamaz yani. Ben o son vuruşu kabul etmiyorum. O ne anasını satayım, donduktan sonra vuruyor. Ne lan o? Ne lan o? Öl lan! Heh. Bakayım o neymiş? Bolt. Bolt K. Alırım K. Şimdi sen bir öl. Kanka ben şuradan şunları da bir yenileyim. Allah'tan şu Bard'ın şu skill'i var da. Gel gel. Gel.
Al lan. Al lan. Al oğlum al. Ha ne oldu? Hey, çok vurdun, çok vurdun. Çok vurdun kanka. Aman aman gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Sakin ol. Kanka sen de bir öl. Ha. Şöyle güzelce ne? Ölün bakalım. Oğlum diğerinden kırk tane olmuş daha ya. Zaten eksimiz doksan üç oldu. Şöyle bir level atlatırız. Ondan sonra da görevi de veririz. Zaten biz level atlarız. Üzerinde biraz kasarız yani. Şey aman e, biz zaten görevi yaparız. Görevi yapana kadar level atlamaya bayağı bir yakın olacak. O yüzden onu kasarız iki dakikada. Ondan sonra da gideriz. Öyle daha iyi olur. Ama şey görev olmuyor. Yani ayıp ya. doksan üç. Bu arada eksimiz doksan dörde adım adım gidiyor valla. Gel buraya seni de keselim. Gel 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 gel. Gel kardeş. Hop sen de bir geber. Allah sen de bir geber. Yani çok güzel bir alan değil ama olsun, idare eder. E gel kanka. Şöyle bir geber sen de. Sen de geber. Abi senin ne işin var ya? Gel bakayım yavrum. Öl lan öl. Öl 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 öl. Oo. Ya şu amulet bit-, bitti neredeyse de. Amulet az kaldı. Diğeri de aynı şekilde bitse. Lan elli altı. Diğerinden kaç tane? kırk altı daha. Hey. Bu ne oğlum ya? Ha bu da quest item, tamam. O da bir quest item. Tamam gel bakalım sen de. Hadi. Kanka şöyle bir vur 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 vur. Orayı vur. Çok çok acilden vur. Tamam güzel. Vallahi iyi aldık. Gel gel. Şunu da gebert. Şu da ölsün. Ha. Oğlum eks tam değil mi? Level atlayacağım öyle bitecek değil mi görevler?
Ya fragment biraz daha uzun sürüyor da. O sorun değil. Sonuçta ah be. Dedim tutar dedim ama yok, yemedi. Yani tutmadı yani, yemedi. Yeseydi iyi olurdu. on sekiz level, vay be. Bir bize göre item düşmedi ha. Yani düşse fena olmaz. Kullanırım. Şaşırmam yani. Gel kardeşim sen bir ölmeye devam et. Sen şöyle temizinden bir ölmeye devam et koçum. Kanka sen de şöyle bir vursam. Yok lan, hiçbir şey de olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Lion Fragment geldi. Diğeri altmış altı oldu lan, oha. O bitti. Tam zaten bitti yaratıklar neredeyse. Şey, e, görevi. Vay anasını, ölmedi be. Şuna şey yapayım dedim de yok, yemedi. Gel kanka. elli yedi. Tamam, elli sekiz. Tam bir tanesi bitti ama diğeri bitmedi. Daha hala devam ediyor. Bolt al. O boltu alırım ben kardeşim. O bana para olarak geri dönecek. Geri dönecek de. Bir saniye. Aa, kardeş. Kaç vuruyorsun? Ananı satayım, çok vuruyorsun. Tamam, sen biraz çok vuruyorsun. Ee, biraz çok vuruyorsun ama. Kanka bir tık böyle bir fazla vurdun ha. Oo, hey. Korkutuyorsun beni. Korkutuyorsun beni. Hani korkutamazsın beni demiyorum yani. Korkutuyorsun beni çünkü. Güzel. Tamam. altmış, hadi dokuz tane kaldı. En azından şu görev bitsin lan. Şu görevi bitirelim yani. altmış bir. Hadi bakalım. Güzel güzel. Bak hem hızlı X kasıyoruz. doksan altı oldu bu arada X yani. Ananı. Ananı avradını. Ananı. Bir dakika. La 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 la. Ölmem. Ben ölmem. Ben ölemem. Hayır. Ya bak seni kınıyorum artık ama ha. Ay az daha gidiyordum. İyi ki var ya şunları kasmışız. Ananın hoşafcağızı yani. O ne oğlum, insan gibi vur, insan gibi şerefsiz. Bu anasını be. Ulan ben şimdiki cihantları falan keserken bu kadar zorlanmıyorum ya Jangan'dakileri. Hey. Bir de elit kestik yandık anasını satayım herhalde. Tek yiyeceğiz ya, bu ne? Geber. Hadi üç tane kaldı şu görevden de. doksan yedi oldu lan eksimiz bu arada. Yani, yani doksan yedi oldu sayılır yani. İki tane <clears throat> iki tane yaratık kestik mi? Tamam. doksan yedi. Gel devam. Devam. altmış sekiz. Aa, altmış dokuz olmadı. Tam bitti. Oh be. Şöyle gidelim de giderken yaratık maratık bulursak level atlarız. Ay şurayı bir geçiririm ama ben ya. Şuraya şöyle bir bam diye gel. Kanka ikiniz birden. Oo. İşte kader anı. Jack Ryan. Allah'tan dondu ha. Onun sikeyim. Ne? Gel gel. Var öl de bir işe yara. Gel lan buraya. Ya ben boşuna mı yaktım ya? Boşuna mı yaktım oğlum? Yaratık beni iplemedi bile lan. Beni iplemedi bile lan. Bu ne lan? Vay be, iplenmedik arkadaş. Oğlum. Tövbe. Var şunu, şunları da keselim de. Şöyle biraz da bunları keselim. Kanka öl. Şu zerki bitirelim bari. Hı hı, gel bakayım sen de. Aa. Geber tamam.
Aha parti gel. Gel gel alırım. Hiç affetmem. Hiç. Hiç affetmem. Hem de hiç affetmem. Yani hiç affetmem yani. Kanka bak çok vuruyorsun. Gerçekten çok vuruyorsun, ayıp oluyor yani artık. Bayağı bir varmış yani. Aa, vuracak vuracak. O da vuracak. Oh vallahi sağdan soldan yapıştıra yapıştıra. Arkadaşım siz de ölmediniz yani, ayıp ya. Şöyle ha. Ha. Şurada hızlıca bir kasıl. Şunu da gebert gebert gebert. Bir leveli atlayalım bir. Çünkü level atlamam lazım. Şöyle güzelce bir doksan yedi. Hadi. Abicim şunu bir vurabilirsem. Yani bir vurabilirsen. Heh, daha iyi olur. Aha burada bir G yan G I G I G I yan G I G I yan. Abi ne donmadın be ha. Biraz yavaş vur da. Hadi bakalım. Güzel güzel güzel. İndir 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 şunları. Oh. Vallahi şu anda iyi gidiyoruz. Bakalım. Ama yine fena değil ya. Hani biz kasmak çok güzel ya. Gerçekten zevkli yani. Amanın. Ay item düşmedi be. Şöyle şunları da Allah. Bir keselim. Abi doksan sekiz eksi oldu. doksan dokuza doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle şu tarafa doğru gitsem biraz daha. Heh, şunu keselim. Şunları ne kadar çok kesersek o kadar iyi. Ya bunun... Ama yalnız Avrupa'daki yaratıkları kesmek çok zor gerçekten. Hani bu daha zor yani. Bu neymiş? He, falan filan. Ee, bı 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 bı. Gel. Ay mührü değil mi? Yok, San, Selofsan.
Oh. Öl kardeş. doksan dokuz olmak üzere değil mi? Aynen. Şimdi Selenes'te kasıldık. Neme, e, Namea'da, Namea'da da kasıldık. Nemea Lion'da. İyi. Yani bunlarda da kasılmadık demeyiz. Yani her yaratıkta kasıldık anasını satayım neredeyse. Oh doksan dokuz hadi. Şöyle güzelce ne? Ha. Oh. Gel bakalım. Alır mısın? Yani yoksa ben polis çağırmak zorunda kalacağım da. Yani hiç iyi olmayacak sonra yani. Ona da söyleyeyim. Aa. Dur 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 dur. Şu jantı kes. Kes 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 kes. Kes. Kanka şöyle gel de. Onunu satayım oğlum. Abi ne? Ne vuruyorsun öyle ya? Oo. Eyvah. Yandık. Yanlışlıkla yaratığı da çektim. Abi şunu bir... Uuu. Oha oha. Şunu dondur. Dondur. Heh. Hah, yirmi dört level olduk be. Oh be. yirmi dört level olduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, şurada bir şampiyon vardı. Onu da bir keselim de öyle gidelim bari. Değil mi? Bari de bari bari. Bari. Tın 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 tın. Oo. Oo. Ay, vallahi bayağı iyi oldu. Şimdi de yavrum şimdi. Şimdi. Şimdi hemen şimdi şimdi. Evet gel bakayım buraya. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Hadi bakalım şimdi görevi vermeye go. Evet şimdi arkadaşlar şu görevleri bir verelim. Oha ne oldu lan öyle? Tamam. Bir de şu var değil mi? Tamam onu da alalım. Şunu da verelim. Güzel. Ha, şuradan da şunu alalım. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Umarım keyif almış, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.